Nedense Kurti'nin bu işi başaramamasına hiç şaşırmadım.
Benim de hiç umudum yoktu. Ama hepsinin bizim için bir şeyler yapması... İçimde güzel bir his var Sarp. Sanki bu sefer olacak.
Ben bu hissi hiç kaybetmedim ki Ekin. Tek derdim hasretin.
Bitecek Sarp. O da bitecek. Böyle pencere önlerinde kaçıp saklanarak görüşmelerimiz bitecek.
Ben annene güveniyorum.
Özledim seni.
Ben de. Sabaha kadar burada seni izleyebilirim.
Sahi mi?
Hı hı. Ama kıyamam sana. Sabah erken kalkacaksın.
Uyuyamam ki. Seni düşünürüm.
Hadi kapat artık perdeyi.
Sen kapat.
Sen.
Birlikte kapatalım.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.